Merhaba, bu videoda sana anne ve baba tutumlarından bahsetmek istiyorum. Tüm anne babalara hayattaki en değerli varlığınız nedir diye sorulduğunda en değerli varlıklarının çocukları olduğunu söylerler. Anne babalar temelde çocuklarının iyiliği için çabalarlar fakat bazen farkında olmadan çocuklarına karşı oldukça yanlış davranışlarda bulunabilirler. Şimdi anne baba tutumlarının neler olduğuna bakalım. Anne baba tutumları genel olarak çocuğun yetiştirilmesinde anne ve babanın başvurduğu sözlü ve fiziksel iletişimleri kapsar. Benimsenen bu tutum ve davranışlar çocuğun psikolojisi üzerinde ciddi etkiler yaratır. Anne baba tutumlarının neler olduğuna bakarsak, mükemmelliyetçi tutum, otoriter eleştirici tutum, aşırı koruyucu tutum, ilgisiz tutum, tutarsız tutum ve demokratik tutumdur. Peki bu tutumlara sahip anne babalar nasıl davranışlar gösterir? Bu tutumlardan ilki mükemmelliyetçi anne baba tutumudur. Bu anne babaları memnun etmek çocuk için oldukça zordur. Çocuk çabaladıkça anne ve baba hep daha fazlasını, en mükemmelini ister. Örneğin bir öğrencim annesine matematik sınavından yüz aldığını söylediğinde annesi bir dahaki sınava daha iyi çalış, notunu yükselt diyerek cevap vermişti. Yani çocuk sınavdan doksan alıyor, yüz alıyor ama bundan bile aile tatmin olmuyor. Ayrıca bu tutuma sahip ebeveynler aşırı titiz ve düzenli olma ve katı kurallar koyma gibi davranışlar gösterebilirler. Bu tutumun çocuk üzerindeki etkilerinin neler olduğuna bakarsak, zamanla çocukta aşırı kaygı, stres, tedirginlik, özgüven eksikliği, hayal kırıklığı gibi duygular ortaya çıkar. İkinci tutum otoriter ve eleştirici anne baba tutumudur. Bu tutuma sahip anne babalar çocuğun gelişim düzeyini, kişilik özelliklerini ve isteklerini dikkate almadan çocuktan kendilerinin uygun gördüğü gibi davranmalarını isterler. Çocuklar çok sık cezalandırılır. Örneğin baba çocuğuna senin mühendis olmanı istiyorum, bence en doğrusu bu der. Çocuğun isteklerini ya da yetenek ve ilgisini önemsemez. Çocuğun adına karar alır ve bunun doğru olduğuna inanır. Bu tutumun çocuk üzerindeki etkilerine bakarsak, çocuğun kendi duygu ve düşüncelerini ortaya koymasına ve bağımsız kişilik geliştirmesine engel olur. Özellikle erkek çocuklarda saldırganlık düzeyini arttırabilir ve benlik saygısı düzeyini düşürür. Üçüncü tutum aşırı koruyucu anne baba tutumudur. Çocuklarına hayat tecrübesi yaşama fırsatı tanımazlar. Çocuklarının büyüdüğünü fark etmeyip bebekmiş gibi davranırlar. Onlara hiçbir iş ve sorumluluk vermezler. Her şeyi çocukları adına kendileri yaparlar. Ebeveynler kendilerini, kendi ihtiyaçlarını görmezden gelir ve her şeyi çocuğa göre şekillendirirler. Çocuğun bir istediği iki edilmez. Karşılaşacağı tüm zorlukları anne baba onun adına aşar. Örneğin çocuk okula başlar, anne de bütün gün okul bahçesinde çocuğu bekler. Teneffüslerde çocuğun peşinde koşup yemek yedirmeye çalışır ya da terleyip terlemediğini kontrol etmeye çalışır.
Bu tutumun çocuk üzerindeki etkilerine bakarsak, çocuk özgüven duygusu geliştiremez, kendi başına bir şey yapamaz çünkü yapabileceğine inanmaz. Dolayısıyla huzursuz ve kaygılı olur. Anne babasına bağımlıdır ve bağımlı bir kişilik geliştirir. Bağımsız hareket etmekte, kendi fikirleri olup olmadığını fark etmekte, kendi başına karar almakta zorlanır. Sorumluluk duygusu ve bilinci gelişemez. Dördüncü tutum ilgisiz anne baba tutumudur. Bu durum ebeveynlerin sadece birinde ya da her ikisinde de görülebilir. Bu tür tutuma sahip anne babalar rahat, sessiz, vurdum duymaz bir kişilikte olabildikleri gibi agresif bir kişilikte de olabilir ve çevreleri tarafından ya aşırı hoşgörülü ya da aşırı boş vermiş olarak algılanabilirler. Çocuklarına yeteri kadar zaman ayırmazlar ve çocukları için hiçbir konuda yeterli çaba harcamazlar. Çocuklarının ruhsal durumuyla ya da okul başarısıyla ilgilenmezler. Örneğin babaya çocuğunun kaçıncı sınıfa gittiği sorulduğunda cevap veremez, bizim çocuk kaçıncı sınıfa gidiyordu diye eşine sorar. Bu tutumun çocuk üzerindeki etkilerine bakarsak, bu tutuma maruz kalan çocuk olumlu benlik algısı geliştiremez. Anne baba sevgisine ve ilgisine açtır. Kendisini değersiz, ihmal edilmiş olarak görür. Anne babanın ilgisini olumlu davranışlarla çekmeyi başaramadığından olumsuz davranışlara yönelir. Anne babadan görmediği ilgi ve sevgiyi başkalarında arar. Geldik beşinci tutuma. Tutarsız anne baba tutumu. Bu tutuma sahip ebeveynler çocuğun belli bir davranışını kimi zaman hoş görürken kimi zaman da aynı davranış yüzünden çocuğu cezalandırabilirler. Anne ve baba aynı konuda çocuğa farklı tutumlar sergiler ve birbirlerinin tutumlarını çocuğun yanında eleştirirler. Örneğin çocuk arkadaşlarıyla sinemaya gitmek için izin ister, baba izin verir, anne olmaz gidemezsin der. Anne ve baba arasında bir tartışma yaşanabilir. İlk durumda çocuk ne yapacağını tam olarak kestiremez ve kaygılanır. Yaşı büyüdükçe anne babasını daha iyi tanıdığından onların ruh hallerine göre davranmayı öğrenmeye başlar. Ve hoş gören, vurdum duymaz davranan ebeveyne yönelir. Yaşı büyüdükçe kimi nasıl kullanacağını, kimden nasıl faydalanacağını ayırt etmeye ve ona uygun davranışlar geliştirmeye başlar. Bu tutumun çocuk üzerindeki etkisine bakarsak, çocuk doğru ve yanlışı ayırt etmekte zorluk çeker. Nerede nasıl davranması gerektiği konusunda kararsızlık ve bocalama yaşar. Çocuğun amacı doğru davranmak değil, cezadan kurtulmak, acıdan kaçmaktır. Bu nedenle ceza almayacağı zamanları doğru tespit etmeye, anne babasının ruhsal durumuna uygun davranışlar göstermeye çalışır. Bu belirsizlik durumu çocuğun sinirli, isyankar davranışlar sergilemesine ya da kendini kurtarmak için her duruma uyum sağlayan ürkek davranışlar sergilemesine neden olabilir. Bu tutuma maruz kalan çocuklar dengeli bir kişilik yapısı geliştiremezler.
Geldik son tutumumuza. Demokratik anne baba tutumu. Anne baba tutumları arasında en sağlıklı olan bu tutumda çocuklara hoşgörülü, güven verici, destekleyici davranışlar sergilenir. Bu tutuma sahip anne babalar çocuklarına sıcak davranır ve koşulsuz saygı ve sevgi gösterirler. Çocukların her durumda düşüncelerini belirtmelerini ve paylaşmalarını desteklerler. Anne babaların davranışları birbiriyle tutarlı ve kararlıdır. Çocuklarından gelişimlerine uygun düzeyde olgun davranmalarını beklerler. Aileler çocukları ile ortak etkinliklerde bulunurlar ve onlara sorumluluk verirler. Çocuğa kendini ifade edebileceği ve öz denetim kazanabileceği ortamlar sunarlar. Örnek verirsek çocuğun hangi bölümü okumak istediği ile ilgili ailece fikir alışverişi yapılabilir. Fakat burada önemli olan çocuğun ilgi ve yetenekleri ve hangi bölümü istediğidir. Bu tutumun çocuk üzerindeki etkisine bakarsak, demokratik tutuma sahip ailelerin çocukları sosyal ve duygusal anlamda daha yeterlidirler ve diğer bireylerle daha çok işbirliği içerisindedirler. Bu tutuma sahip ailede yetişen çocuklar kendine güvenen, uyumlu, yaratıcı, bağımsız, sorumluluk sahibi, insanlara güvenebilen ve sevilen bireyler olarak yetişirler. Peki senin ailen hangi tutuma sahip? Geldik bir videomuzun daha sonuna. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.